Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün videoyu ben sunuyorum. Amcam yok. Ben Furkan. Genelde zaten hep dış ses olarak varım. Şimdi yine burada size dış ses olarak sunacağım. Aynı zamanda da elimdeki tripod'dan da size güzel görüntüler alacağım. Sunacağım villalar işte gördüğünüz bu villalardan son 6 adet kaldı. Ben size örnek villayı göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi sitemizin girişi var. Hemen size gösterdiğim bu villada burada bütçenize uygun olarak yani en iyi fiyatlı. Bu fiyatı 1.850.000 TL. Bu sitede bütçenize en uygun kalan tek villa bu. Bununla birlikte herhalde 5 villa daha kaldı. Onların fiyatı bundan daha yüksek. Size şu an zemin terasından bahçemizi şöyle göstereceğim. Şöyle güzel bahçemiz var. Yeşillendirmişler de. Burasının 7/24 güvenliği, havuz bakımı, her şeyi var. Gördüğünüz gibi şöyle ortaya bir masa koymuşlar. Şurada güneşliği görüyorsunuz. Güzel bir çatı olmuş. Zemin terasının güzel bir çatısı olmuş. Şuradan da mutfağa girişiniz var. Hemen devam edelim. Çelik kapıdan içeri doğru girişimizi yapalım. Şöyle dönelim. Gördüğünüz gibi burada da güzel bir şey yapmışlar. Şöyle bir güneşlik gibi bir şey yapmışlar ki kapıyı belirtmişler. Hemen çelik kapıyı açtım ve içeri doğru girişimi yaptım. Çelik kapıyı geçtiğim gibi şöyle size tavanda şunları göstereyim. Burada güzel bir dolap bırakmışlar, vestiyer. Böyle çelik kapıyı da size özetlemiş oldum. Çelik kapıdan girdiğimiz anda karşımıza mutfak çıkıyor. Dediğim gibi buranın fiyatı 1.850.000 TL. Burası burada kalan bütçenize en uygun villadır. Ancak eşyalarıyla birlikte satılık değildir. Eğer siz eşyalarıyla birlikte almak isterseniz onu da görüşürsünüz. Size mutfağı şöyle sunuyorum. Mutfaktan da aynı zamanda bir kapıyla dışarı doğru çıkabilirsiniz. Size mutfağı şöyle son kez bir özetleyeyim. Gördüğünüz gibi gayet şık bir modern mutfak tasarımı var. Hemen döndüğümüzde mutfaktan bir Amerikan kapı, geniş Amerikan kapı. Normalde bizim kapı boyutlarımız 90 santimdir genişliği. Buna 30 santim ek de küçük bir kapı yapıyorlar. Buna biz Amerikan kapı diyoruz. 120 santimlik geniş bir salon kapısı. Tabii burayı yapan firma köklü bir firma olduğu için iç mimari tasarımcıları da güzel çalışmış. Şöyle güzel bir salon konsepti geliştirmişler. Salonumuz gayet güzel, uzunluğu gayet iyi. Cephesinin geniş olması da sizin bahçe hakimiyetinizi de gerçekten güzel bir şekilde arttırıyor. Şöyle buradan çıktığım anda hem zemin terasını hem de yeşil bahçemizi ve gayet büyük, hemen şu buraya biraz birkaç adım ileride bir havuzumuz var. Onu da belki size gösteririm.
Hemen salonumuza şöyle bir geri dönelim. Şuraya gördüğünüz gibi güzel bir L koltuk. Güzel bir portre resim koymuşlar. Işık, vazo, güzel mimari tasarımlar. Bunu iç mimarlarımız güzel çalışmış. Salonumuzun genişliği gayet güzel. Şimdi size bir mutfak, bir salon gösterdim. Aynı zamanda alt katta bir çalışma odası ve bir de banyo WC'miz var. Ben çalışma odasından başlamak istedim. Burası çalışma odası ama siz isterseniz çocuk odasına da çevirebilirsiniz. Tabii ki de o kişinin kullanım isteğine kalmış. Burada da iç mimar güzel böyle attır, tiyatro ile ilgilidir, baykuştur, güzel desenler bırakmış. Bir masa bırakmış. Şöyle güzel bir gece lambası bırakmış. Saatimiz de gerçekten çok şık, perdeler de uyumlu olmuş. Panjurlarımızı da görüyorsunuz. Buraya hem estetik hem de böyle güzel havalı bir oda konsepti olmuş. Çalışma odamızdan çıktığımızda ise sizi, ben banyo WC dedim ama burası herhalde sadece WC'ymiş. Aynı zamanda çamaşır bırakmışlar, banyo WC değilmiş ama gayet geniş olduğu için kullanılabilir bir lavabo. Burada da gördüğünüz gibi havlunuzu ve asabileceğiniz kalorifer şeyinizle çalıştırdığınızda o da ısınıp havlunuzu sıcak bir şekilde kullanabiliyorsunuz. O da güzel bir avantaj olmuş. Güzel düşünülmüş. Hadi hep birlikte ikinci kata çıkalım. Burası güzel bir site. Burası kendi İmbat Denizi'ne tahminimce hani 1-1,5 kilometre yakın. Ancak Altınkum Denizi'ne ise herhalde bir 4 kilometreye yakın var. Belki 4 kilometreden daha kısa ama biz 4 kilometre diyelim. Hani yanlış bilgi vermemek amacıyla. Size merdiven holünü, merdiven göstereyim. Şöyle merdivenini de aydınlatmak için de şöyle güzel bir pencere, uzun pencere bırakmışlar. Zaten mimari kurallarda yaz evlerinde genelde böyle ince uzun güneşi içeri alan pencereler kullanırlar. Yani güneşin ışığını almak için. Burada bir çocuk odası konsepti ya da burada bir ebeveyn odası konsepti var. Evet, burası bir ebeveyn odası. Ama tam bir ebeveyn odası değil. Çünkü buranın banyo WC'si yok. Kalorifer petekleri döşenmiş. Tabloları döşenmiş. Yine renk uyumu çok güzel. Ahşap siyah renkle kavuşmuş, uydurmuşlar. Güzel olmuş. Size burayı da özetledim. Gayet metrekareler Didim'de bu şekilde. Hatta bu villanın oda metrekareleri Didim'e göre de büyük. Size odamızı güzel bir şekilde sunduktan sonra Diğer odamıza doğru geçiyorum. Aşağıda size bir salon, bir mutfak, bir banyo WC ve çalışma odası göstermiştim. Kullanım isteğinize göre o çalışma odasını çocuk odası da yapabilirsiniz. Veya merdiven çıkmakta zorlanan yaşlarımız için de güzel bir seçenek olur. İşte burada da tam bir ebeveyn odası var. Kendi giyinme odası var. Kendi banyo WC'si var. Gayet metrekaresi çok büyük. Yine güzel renk uyumları yakalamışlar. Ve çok da güzel balkonumuz var. Birazdan oraya da çıkacağım. Hadi giyinme odasıyla bu odanın odaya ait olan giyinme odası. Şöyle gösterdim giyinme odasını. Giyinme odası da gayet güzel düşünülmüş. Ve dolapları da hazır. Gayet iyi düşünülmüş bence. Hemen banyo WC'ye gelelim. Banyo WC'miz de ebeveyn odasına ait. Hem giyinme odası hem banyo WC'si çok güzel düşünülmüş. Tam anlamıyla bir ebeveyn odası olmuş. Banyosu da gayet şık. Buranın tabloları da gayet güzel. Evet, ebeveyn odamdan çıktık. Ebeveyn odamızın hemen karşısında bir banyo WC var. Burada 3 WC 2 banyo gezdik şu ana kadar. Şöyle size özetliyorum. Yakın çekimi alıyorum. Daha sonra uzak çekimi alıyorum. Tabii gelip yerinde görmek de farklıdır. Şöyle ben de çıktım. Evet, devam ediyoruz koridorun sonunda. Bizim dördüncü odamız var. Dördüncü odamız çocuk odası. Burada da renkler gayet her şey güzel düşünülmüş. Oda büyüklüğü de gayet iyi. Şöyle size iç görsellerini sunuyorum. Aynı zamanda size anlatıyorum burayı. Burası güzel bir site. Güvenliği, bahçıvanı bunlar var. Detaylı sorular için de yorum kısmına bakabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına da biz numaramızı yazıyoruz. Eğer bize ile ulaşmak isterseniz hem açıklama kısmına hem de bundan sonra da yorum kısmına biz iletişim numaramızı bırakacağız. Balkonu size gösterdim. Bir de balkon ebeveyn odamızda vardı. Evimizle ilgili size göstereceklerim bu kadar. Son size ev görselleriyle şöyle gezerken veda ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenirsiniz, abone olursunuz. Çünkü belki bu evi beğenmezsiniz ama bir başka sunduğumuz evi beğenirsiniz. Aynı zamanda bizim oynatma listelerimiz var. Oradan da kendinize uygun, orada istediğiniz yerlere özel ben videoları ayrı ayrı topladım. Oynatma listelerinde ayrı ayrı bakabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.